He? Telefona mesaj geldi. Dur şu telefona bir bakayım. Evet, açayım bakayım ne mesajı gelmiş. He? Tebrikler. 100.000 aboneye ulaştınız. Abicim 100.000 abone oldum. YouTube kanalım 100.000 abone oldu. Oley oley. <laughs>
Neyse fakir, al sen şu iksiri iç ve eski haline döndüğünde artık evimize girebiliriz. Hadi fakir, iç şu iksiri.
Tamam Eren. Umarım işe yarar. Şimdi içiyorum iksiri. Evet, içtim iksiri. Umarım işe yarar. Ha? Bir şeyler oluyor lan bana. Bir şey oluyor bana.
He? Sesim düzeldi. Abicim sesim düzeldi. Boyum da düzeldi. Oha! <laughs> İşe yaradı. Evet abicim, artık sizle aynı boydayım. Yaşasın yaşasın. <laughs>
Evimiz gerçekten çok güzel oldu. Harika ya. Neyse fakir. Gel biz de senin YouTube kanalına video çekelim. Ne dersin? Daha fazla para kazanırız hem.
Tamam abicim, çok iyi fikir. Acaba ne videosu çeksek? Düşünelim biraz. Laptopu da yeni aldım. Çok beğendim. Ne videosu çeksek ya? Buldum abicim. Ne videosu çekeceğimi buldum.
Ne videosu çekeceksin fakir? Bak takipçilerim bekliyor. Artık video istiyorlar. Uzun zamandır video atmıyorsun.
Abi, Minecraft diye bir oyun var. Onun videosunu çekeceğim. Çok eğlenceli olur. Hem takipçilerim de çok istiyor. Minecraft videosu çek diyorlar hep. Hep yorumlarını okuyorum.
Evet fakir, biliyorum o oyunu. Çok güzel bir oyun, çok gerçekçi. Oyun aynı gerçek hayata benziyor. O kadar gerçekçi ki oyundaki kişiler aynı bize benziyor.
Evet abicim. Neyse. Ben videoyu çekerken siz de gidin dışarıda az bir şey gezinin. Ben videoyu çektiğimde ben de sizin yanınıza gelirim. Tamam mı?
Nasıl yani? Biz videoda oynamayacağız mı fakir? Biz videoya çıkmayacağız mı?
Hayır abicim ya. Takipçilerim sizi istemiyor. Beni istiyor. Hem sizden YouTuber olmaz ki. <laughs>
Tamam fakir, öyle olsun. Eren hadi gel biz gidelim. Bu da burada videosunu çeksin. Sanki onun videosuna kaldık ya. Gel Eren. Biz çıkalım gezelim biraz. Bu fakirin YouTuber olduğundan beri bir tarafları kalktı. Değil mi Eren?
Evet zengin. Kendini bizden üstün görüyor.
Evet Eren, haklısın. Neyse ya, gel gezelim.
Zamanla alışırız artık fakirin bu durumlarına. Yapacak bir şey yok. Sonuçta eve para getiriyor. Neyse gidelim. Şurada yeni bir mağaza açılmış. Oraya gidelim mi Eren?
Tamam olur zengin, hadi gidelim.
Gel takip et beni.
Evet, ben de videomu çekmeye başlayayım. Şöyle sandalyeye oturayım. Tamamdır. Şimdi videoyu çekmeye başlıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Daha fazla Minecraft için 10.000 20.000 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni evimi yaptım. Evim çok güzel oldu. Manzarası falan da var. Çok güzel ya. <laughs> Evime bayılıyorum. Aşağıda bir sürü balık var. İstediğim zaman balık falan tutabilirim. Bu evde hiç aç kalmam ben. Şuraya baksanız arkadaşlar. Manzaraya bakar mısınız? Harika değil mi? <laughs> Bundan sonra bu evde yaşayacağım. Tabii ki bu evi geliştireceğim. Bir sürü şey yapacağım bu eve. Gözetleme kulesi falan. Bir sürü şey yapacağım. Evet, videoyu çektim. Çok yoruldum ya. Zengin ve Eren nerede acaba? Dışarı gezmeye gitmişlerdi. Ben de yanlarına gideyim en iyisi.
Eren bugün çok eğlendik değil mi ya? Luna Park'ı falan gittik. Oh çok güzel bir gündü. Neyse hava kararmadan eve doğru gidelim, haydi gel.
Evet zengin. Ben de çok eğlendim. Hadi gel eve gidelim. Fakir de yanımızda olsaydı daha çok eğlenebilirdik. Ama o bugün video atacaktı.
Evet haklısın Eren. Ama biz fakire söyledik. Biz de olalım videonda dedik ama kabul etmedi. Kendi bileceği iş. Sonuçta onun YouTube kanalı. Neyse Eren hadi gel eve doğru gidelim.
Acaba Eren ve Zengin nerede? Keşke onlarla gitseydim ya. Eren! Zengin neredesiniz? Aha buradalar. Ben de sizi arıyordum ya, neredesiniz? Ben gittim videoyu çektim. YouTube'a da yükledim, işim bitti. Hadi gidelim eğlenelim biraz.
Gerek yok fakir. Biz Luna Park'a gittik. Bugün yeterince eğlendik. Zaten akşam da olacak az sonra. Sen git istersen Luna Park'a, biz gelmeyeceğiz. Değil mi Eren?
Evet ya, ben de bayağı bir yoruldum. Biraz eve gidip dinlenmek istiyorum. Sizi videomda oynatmadım diye bana trip atmayın. Sonuçta o benim YouTube kanalım. Sizin YouTube kanalınız olsaydı siz de video çekerdiniz. Ama ne yapayım?
Ne alaka fakir ya? İstesem ben de YouTube kanalı kurarım. Hem de senden daha çok abonem olur, tamam mı?
Hayır zengin. YouTube kanalı kursan da beni geçemezsin. Beni geçmen imkansız.
Öf, seninle uğraşamayacağım fakir ya.
Al YouTube kanalını başına çal. Hadi gel Eren, biz gidelim. Şimdi git kendi başına eğlen. Hadi gel Eren, biz eve gidelim. Hadi git, bekleme fakir. Çattık ya. İyi ki bir YouTube kanalı var. Artistlik yapıyor bize. İstesem ben de açarım ama istemiyorum açmak. YouTube kanalı açmak kadar kolay bir şey var mı? Yok. Ama istemiyorum açmak. İyi ki bir YouTuber oldu. Gel Eren. Evde biraz dinlenelim.
Zengin neden bana böyle davranıyor ki? Sanırım beni kıskanıyor. Onun YouTube kanalı yok ya, beni kıskanmaya başladı. Ama ben her gün video atmaya devam edeceğim. Takipçilerimi çok seviyorum çünkü. Neyse, gideyim biraz gezineyim. Bugün bayağı bir yoruldum. Video çekmek de zor iş. Nereye gitsem acaba? Luna Park'a gideyim en iyisi. Dönme dolaba falan binerim. Çok eğlenceli olur. <laughs>
Bu fakire iyice sinir olmaya başladım ya. YouTuber olduktan sonra bizi iyice unuttu. Bizimle dışarı gezmeye bile gelmedi bugün, gördün değil mi?
Evet zengin, haklısın.
Öf öf. Şimdi kıracağım bu laptopu, o olacak. Bu laptop geldiğinden beri fakir bizi umursamıyor. Farkındasın değil mi Eren?
Evet zengin, farkındayım ama sakın laptopu falan kırmaya kalkma. Sonuçta fakir bu eve para getiriyor. Yani onun sayesinde bu eşyaları aldık buradan. Onun sayesinde bu evi boyattık. Fakir YouTuber zengin, artık kabullensen iyi olur. Tamam, belki bizi biraz umursamıyor olabilir. Ama onun da mesleği bu yani. Ne yapsın? Bizimle dışarı gelse takipçilerine video çekemeyecek yani.
En azından bize biraz vakit ayırabilirdi. Videosunu akşam çekse olmaz mıydı? Neden sabah çekiyor? Sabah gelsin bizle gezsin, akşam gitsin video çeksin. Sanki onu engelleyen var. Ben hiç anlamam Eren. Fakir YouTuber olmaya başladığından beri bizi hiç umursamamaya başladı. Hem ben onun parasına muhtaç olan değilim. Yarın gideceğim, bir işte çalışmaya başlayacağım ve onun parasını da yemeyeceğim artık. Yeter artık ya. Nedir bu fakirden çektiğimiz? İyi ki bir YouTuber oldu ya.
Sanırım Zengin ve Eren haklı ya. YouTuber olduğumdan beri onlarla düzgün vakit geçiremiyorum. Neyse şimdi eve gideyim de yarınki videomu hazırlayayım. Yarın da onlarla beraber gezmeye çıkarım. Evet, mantıklı bir fikir. Hemen eve gidip video çekmem lazım. Video stoklamam lazım. Bayağı da geç oldu. Kesin zengin beni merak etmiştir.
Selam, ben geldim. Beni merak ettiniz mi?
Haha, o kadar çok merak ettik ki gözümüz yollarda kaldı. Nerede kaldı bu fakir? Nerede kaldı bu fakir? Seni bekliyorduk biz de. Hiç merak etmedik. Neden geldin ki? Keşke gelmeseydin. Ben biraz televizyon izleyeceğim. Sana çok sinirliyim fakir.
Zengin neden bana böyle davranıyor ya? Neden? Kesin beni kıskanıyor. Kıskanç. Ne olacak? Kıskanıp duruyor. İyi ki bir YouTuber'ız ya. Nedir bu zenginden çektiğim, yeter artık. Ne halin varsa gör zengin. Ben gidiyorum. Kıskanç işte, ne olacak? Arkadaşlar, buraya tıklayarak benim kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer ki benim kanalıma abone olursanız her gün attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İşte bu da bugün kanalıma attığım video. Bunu da izleyebilirsiniz.